Başladım mı? Ha, başlamış. Selamünaleyküm gençler. Bugün çok çılgın bir şey yapıyoruz. Ne yapıyorsun Mert? Ne yapıyorsun? Mentos. Mentos'la ne yapılır?
Mr. Kola. Yo, reklam yok.
Ya reklam. <laughs> Kimse zaten bunun kapağından anlamadı. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, bugün cips yakacağız.
Başlayalım mı? Aha.
Evet, doğru duydunuz, cips yakacağız. Biraz mentos patlatacağız. Biraz da şu kumlardan kumdan kalecilik oynayacağız. <laughs> Evet, sonuncusunu ben uydurdum. Neyse. Arkadaşlar, bu tip videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız diyeceğim. Like atın diyeceğim de ben direnci değilim. YouTube direncilerini es geçip direkt başlayak mı Mert?
Okey de ben şunları hazırlıyorum.
Lan bir tanesini verir misin?
Hayır.
Çok merak.
İyi ya, normal. Başlayacağım.
4 yetmez bence.
Hı?
4 yetmez.
Paketin hepsini yapacağız.
Aynen. 6 tane yeter mi?
Ya.
Yetmez.
Hı.
Aga maymunlar geldi.
Hadi.
Bir litre kolayın kaç tane mentos atmamız gerekir?
Canı istersen. Tamam, şu da kalsın. Birine hediye verin.
<laughs> O da kalmadı.
O da kalmadı.
Neyse.
Hı.
Bence bu çılgın görevi kim yaparsa üstü bayağı batacak bu arada. Ben yaparım.
Ben yapacağım.
Ben yapacağım.
Burada yapmayalım. Burada yapalım. Oraya süslü olsun. Güzel bak.
Tamam. Al Mert. Hatta dur ben tut. Ken.
Kanka biraz uzaklaş, kameraya gelme.
Hı. Şu kolunu çek Mert.
Hı.
Açamıyor mu? Hı.
Oğlum ne yapalım?
At. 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 Ver lan.
Bekle durun.
Hı.
Anında kapatacağız kapağı, tamam mı?
<laughs> Çok tehlikeli.
Oh my god.
<laughs>
Arkadaşlar.
Oh yeah.
Oh my fucking god.
Buradayız anneanne.
Buradayız.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ikinci dalga.
Oha, altında var.
Mert. Bas gaza. Aç şunu. Gaz kalmadı ki.
Mükemmel patladı var ya.
<laughs> Aynen ya, bana da.
Ben eve gidiyorum, sıkıcı.
Ciddi misin? Gel. Ver lan kolayı ver.
Tamam, şunları getir.
Mert. Sana Mert hadi. Kanka Mert bizi boşladı.